Selamünaleyküm arkadaşlar. Üstümüzde doğan ya da şahin sürüsü var, artık bilmiyorum. İkisinden biri. Bayağı kalabalıklar. Ormandan da bir ses geliyor. İnce bir ses var. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Yaralı bir hayvan sesi var sanki. Korku filmlerindekinin aynısı. Sesi duyuyorsunuz değil mi? En az belki de 100 taneden fazla şahin ya da doğan, artık her neyse. Ses de bu taraftan geliyor. Sesi duyunca videoyu açayım dedim. Belki bir karşımıza ne çıkacak tam olarak bilmiyorum. Bakın bu kuşlar benim burada olmama rağmen gitmiyorlar bakın. Yani şu an 10-15 metre yukarıda uçuyorlar arkadaşlar. Çok yakınlar. Bana bile saldırabilirler. Tuzakta kurmuş olabilirler. Bakın köpek Escobar'la Lady var yanımızda. Bizi bile burada bir an, hepsi bir an saldırsa bizi yerler. Yemin ediyorum yerler. O kadar çoklar. Bakın. Kaçmıyorlar ve yanımda da hiçbir şey yok. Silah falan. Hiçbir şey yok yanımda. Eğer Jack Russell'larla gelmiş olsam inanın onları kaldırıp götürürler yani. Kuşlar büyük. Bunlar şahin mi doğan mı anlayamadım ama çok fazlalar. Biraz şuraya çıkarsam ne olduklarını anlarım. Oraya çok yakın uçuyorlar bakın. Evet hemen şuradalar bakın, hemen. Hemen üstümüzde. Köpekler gitti zaten. Bakın ne kadar yakındalar. Ses kesildi arkadaşlar.
Lady nerede ya? Bunlar şahin. Bunlar şahin ve kafalarını indirip beni izliyorlar şu anda, yemin ederim. Lady sen neredesin? Şahin, evet. Evet, bir taneyi göstereceğim size. Bakın. Şu an çok yakına kondu. Evet. Herhalde arkadaşlar şahinlerin cenazesi var. Of, of, çok yakına kondu ya. Bakın hemen şurada arkadaşlar. Bir tanesi ne kadar büyük ya. Dur oğlum ya. Alo. Efendim. Aleykümselam. Buyurun, ormandayım, söyleyin. Tam A plus tespih var. Oraya yazarsanız onlar size yardımcı olur. A plus tespih. He. Ümraniye'de, evet, ofis Ümraniye'de. A plus tespih. Var var, orada modeller var aynen. Oraya irtibata geçin, onlar yardımcı olurlar size. Ofis var. Tamam, iyi günler, sağ olun. İyi günler. Sağ ol, iyi günler, eyvallah. Vallahi arkadaşlar yemin ediyorum şu an ne kadar yakında olduğunu anlıyor musunuz? Bunlar niye kaçmıyor? Bu kadar kalabalık burada ne işleri var? Bir tanesi inliyor. Onun cenazesi mi var? Ne var anlamadım. Şuraya giremiyorum. Öyle bir dikenlik ki. Hemen şu arkada bir şey var. Ses oradan geliyor ama oraya girmem imkansız ya. Şuraya bir bakın ya. Buradan girilmez yani. Orak morak bir şey olması lazım. Köpekler bile gidemiyor. Burada kaldılar. Parslar olsa giderdi ama. Yani oradan bir ağlama sesi geliyor.
Of be. Var ya şu an harbi çok hoşuma gitti bu iş. Yani biraz korkunç olsa da yani bu hayvanların burada durmaları güzel ama Pars oğlum hepten kafamıza inecekler ya. İnanın var ya belki de buraya giremiyorlar. Girseler bize saldırabilirler ha. Yani şimdi buraya kanatları buraya uçmaya izin vermez. Yani bir metreden fazla kanatlarını açtım bak. Bak ya yakın uçuyorlar. Yani bize bir tanesi saldırsa diğerleri hepsi bir anda bir üşüşse hepimizi mahvederler. Doğan olduklarını düşünüyorum ama şahin bunlar. Şahin sürüsü baskın yaptı ormana. Bunların zaten burada yuvaları mı var artık cenaze mi var ne var anlayamadım ama yuva yani bu kadar şahinin burada ne işi var? Düğün de olabilir. Yani bu şu da olabilir arkadaşlar. Burada yaralı bir çakal. Belki domuz. Şu gelen ses neyin sesi onu anlamadım. O gelen ses kesti. Buraya gelince kesti. Siz de duymuşsunuzdur belki ama ben duyuyordum net bir şekilde. Gelen ses kesti. Şu burada bir şey var. Ama köpekler gitmedi o tarafa. Gidemiyorlar. Daha doğrusu buradan geçmeleri imkansız. Aşağıya inip aşağıdan gitmeleri lazım. Buradan geçemeyiz yani. Aha. Allah Allah. Of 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 of. Vallahi var ya acayip korku filmlerindeki gibi oldu. Acaba burada başka bir şey mi var? Biraz şuradan girebilir miyiz oraya ya? Yani ses kesti arkadaşlar. Ya inanın var ya ne 100 ne 200 yani o kadar fazlalar ya. Her taraf dolu ya. O kadar fazlalar ki yani. Acaba neyi yemek istiyorlar burada? Şuradan gidebilir miyiz? Şöyle? Çaylığa inip oradan arkaya geçebiliriz ama çaylık ıslak, yağmur yağıyor. Ve yağmur var yani bir de. Yağmurda niye böyle?
Maşallah. Çok güzeller ama ya. Neyse artık buradan sonra gidemeyeceğim. Ben normal yürüyüş yaparken denk geldim. Sesi duydum. Normalde aşağıdan şahinleri göremiyorsunuz. Ormanın tam tepesindeler. Açıkta gitmiyorlar yani. Dışarıdan göremiyorsunuz. Ormanın içindeler. Ormanın tam üstünde uçuyorlar. Uzaktan da göremiyorsunuz bunları. Sesi duyup biraz yaklaştım. Biraz daha bir baktım yukarıda düğün var. Düğün, cenaze her neyse ama şuradan bir ses geliyor. Oraya da girmemiz çok zor. Çaylığa giremeyiz. Yağmur ıslak. Şahin sürüsü ormanda. Ama inanın burada bizi yerler yani. Belki de biz ormanda olmazsak onlar bize saldırabilir. Niye saldırır diyeceksiniz. Yani kendilerini güçlü olduklarını biliyorlar yani. Kalabalıklar. Bir anda biri bir saldıracak. Hepsi bir anda bir saldıracak. Gözümüzü mözümüzü çıkarıp yiyecekler. O yüzden bakın uzaktan da gelenler var ya. Hepsi buraya geliyor. Allah Allah. Dur dur. Bak. Hava sis oldu baya. Gözükmüyor. Sis var. Bak çıkalar var burada. Çıka kuşu. Çıkalar da herhalde ormanın içine girdi. Şahinler onları yakalamasın diye. Çıka sesleri de var. Neyse bunlar bir şeyin peşinde ama. Şuna bir bakın ya. Ne kadar büyük ya. Bir tanesini tutsam. Şuna bir bak ya. Bir tane daha geldi bak. Bize mi operasyon yapacaklar? Ne olacak anlamadım ya. Buradan gidelim en iyisi.
Ya bu kadar var ya, kafasını indirip beni görüyorlar ya. Şuradan bak, geçerken iyi bakın bak. Kızım ne onlar? Ne onlar kızım? Ne onlar kızım? Biz. Neydi? Yemesinler bizi. Ne kızım? Oğlum. Oğlum bir tanesini tutsam bunların ya. Kanat sesleri inanılmaz ya. Neyse. Giremeyeceğiz oraya. Yavaş yavaş buradan kayalım biz. Bak çıka seslerini duyuyor musunuz? Onlar ormanın içinde. Bu kuşlar ormanın içine giremiyor. Büyük oldukları için giremiyorlar. Şuraya kanatlarıyla bakın. Hemen ağacın üstündeler yani. Ağaca konuyorlar. Ağaç desen 10 metre. Seslerini duyuyor musunuz? Şurada ne var onu anlayamadım. Şuraya bir tane.
Bu aşağıda bir leş bir şey var herhalde, yaralı. Onun için bunun tepesinde uçuyorlar. Başka bir anlam veremedim arkadaşlar. Ya düğün var ya cenaze ya da öyle bir şey yani. Biz en iyisi buradan gidelim. Fazla merak iyi değil. Bize saldırmasınlar sonra. Bir tane iki tane değiller diyorum size yani. 100 tane 200 tane de değiller. Belki daha fazla. Bu kadar çok şahini ben daha önce belgesellerde gördüm. Anam ya. Oğlum vahşi hayat Trabzon. Neyse. Yani Escobar'la Lady de yanımdan ayrılmıyor. Onlar da korktu belki de. Ne diyeceğim? Ormana mı giriyorlar? Ne yapıyorlar? Bazen kuru ağaçlara dallarını kırıp düşürüyorlar ya, onların sesleri olabiliyor. Bak bir tanesi şu uzun ağaca kondu. Yani koskocaman dalı sallıyor ya. Oğlum bunlar ne yapıyor ya? Hadi gidelim. Görüşmek üzere arkadaşlar biz. Başım döndü benim. Bazıları çok büyük ya. Belki de kanatları 1,5 metre yani. Bazıları 1 metre. Onlar ufak herhalde. Bak şu ufak. Tedirgin olduk. Hadi gidelim Lady. Ormanda biraz korku dolu saatler yaşadık arkadaşlar. Hemen ormandan çıkalım. İyi ki Parslarla gelmedim. Eğer Pars çetesiyle gelseydim buraya, Şahinler gerçekten onları kıstırıp alabilirlerdi. Ama onlar da korkuyor Şahinlerden. Daha önce bizi eskiden bir saldırı düzenlemiştiler. Evin yanındaki hurma ağacına bile gelip konuyordular yani. Tavuklar için geliyordular ama Jack Russell'ları da kaldırıp götürebilirler. Mars'la Venüs o zaman yavruydu.
Neyse. Yavaş yavaş gidelim. Bir ses yapayım dedim onlara ama hiç takmıyorlar ya. O zamanki şahinlere mermi atmama rağmen kaçmıyordular, düşünün yani. Havaya ateş ediyorum kaçsınlar diye. Kim arıyor gene ya? Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.